Previously on AŞK YOLUNDA. Merhaba dostum. Benim ismim Halil. Bir kıza aşık oldum. Ben bir salağım.
Ben bir o. <laughs> Rap Sagopa.
Gitti. <laughs> Sagopa. Bak koçum, şimdi bir araba vereceğim. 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 Arabayla bir kişi ezip kaçacaksın. Ah.
Kaç?
Çok mutluyum. Bir adamı öldürdüm arabaya çarparak. Evet, nerede kalmıştık? Bir adamı ezip kaçmıştık değil mi?
Evet. Vicdan azabı çekiyorum.
Biz sıfır.
Ben çekiyorum şu an.
%0.
<laughs>
<laughs> Evet, oyuncuya vicdan azabı çektiren ama oyundaki karakteri mutluluktan diğer mutluluğa koşturtan bir oyun. Ne eşyamız var? Şu çok merak ediyorum şu an ya. Şu anlık eşyan yok.
Şu anlık ama.
Ama yani her an olabilir yani.
Anlık bir eşyan yok yani.
<laughs> Anlık kullanabileceğin bir eşyan yok. Uzun uzun vadeli kullanabileceğin şeyler var. İşte dolap, buzdolabı.
Kitap işte o da.
<laughs> Bu tarz şeyler var.
<laughs> Yok.
Bir gün sonra polisler geliyor.
Kendini asmış.
<laughs>
<laughs>
Bence uçmayı öğrenmiş. Sabah olmuş, yuhu. Haydi gidiyoruz. <laughs> Sagopa. <laughs>
Sagopa bir şey hanesi.
Evine not yollamıştım. Burada bekleyeceğimdi.
Benim evime mi not yolladın?
Evet, kendi evime kendime not yolladım.
Bu kapı sesi ne?
<laughs> Yani bana mektup gelmiş.
<laughs>
Bakayım kendimden.
Ne yazıyormuş yoksa abi?
<laughs> Burada bekleyeceğim.
<laughs>
Nerede? Burada işte. İnşallah gelir. Gelmeyecek galiba. Merhaba de ne yapacaksın? Şimdi merhaba desek ne yapacağız? Anladın mı? Yani.
Kendi paralarını üstüne saydır.
DJ Last, po boy. Hey, I wanna see you move it, shake it, drop it, shout it, little mama got the body on her slim waist, that apple bottom, she got it, look good all in my face. I like when they lose, Patron get abused. DJ Last got 'em on pimp juice, she bringing it back, so I gotta give her the stacks, I gotta give her the cash. Look what she do with the ass, me if I think shorty fine. Damn right, I'm about to lose my mind. So stacked, know how to make that body wine, grind. I wanna press rewind, I give it to me one time, give it to me two times. So right, I must say I like when them freaks get Lucy low to the flow in them jeans. Hey baby, take go bitties, baby B. When I'm in the club with DJ LAC.
Dur dur.
Ya bir
Dur bir dur. Şunu izle şunu. Şunu izle.
Aa!
Şimdi bir dakika dur.
Dur dur.
Bir daha izle.
Bir dakika dur bakacağım.
Bir daha izle bak.
Aa!
Kadın o zaman karşıda.
Aynen.
Perspektif olarak bakarsak kadın tam karşıda duruyor ve uçuyor şu an.
Evet. <laughs> Evet.
Havada büyük ihtimalle.
Havada uçuyor.
<laughs> Şu an havada. Ya ben niye yolun ortasında bir kadının üstüne para saçayım ya? Bu nasıl onur kırıcı bir şey? Merhaba. Merhaba, siz kimsiniz? Evime not gelmiş de. Tabii ki kadınlar eve not geldikten sonra hiç sorgulamadan o nottaki adrese giderler ve mal gibi beklerler.
<laughs> Evet.
Genelde kadınlar böyle yapar.
Ve ona uygun giyinirler.
Ve ona uygun giyinirler. Şey, ben size aşık oldum. Bakın çok zenginim. Vallahi 10.000 liram var. Normalde sokakta bakın ben size aşık oldum.
Lira mı? Hmm.
Çok zenginim. Vallahi 10.000 liram var diyen bir insana karşı ne yaparız? A.
Manyak mısın lan? <laughs>
Öncelikle direkt 911'i arayıp 911, evet, genelde Amerika'da falan olur bu.
911. 911. <laughs>
Türkiye'de fazla olmaz. 911'i arayıp ambulans isteriz. Ambulans onlar da ruh ve sinir hastalıklarına bir araç gönderirler. B. Polisi ararız. Karşımda bir sapık var ve adli dengesi yerinde değil büyük ihtimalle. <laughs> Çünkü saçma sapan kelimeler konuşuyor. C de onun yaklaşık 5 ya da 6 yaşlarında bir çocuk olduğunu falan düşünebiliriz.
D de parayı alıp kaçarız herhalde.
D'de parayı alıp kaçarız.
<laughs> Evet.
En mantıklı olanı. Sen gitme geri zekalı. O para sana fazla. Senin beyin yaşına göre en fazla günde 5 lira falan harcaman lazım.
Bak sana çok saçma bir şey söyleyeyim mi?
<laughs>
Arthur var ya bir tane. Yani çizgi.
Arthur. Evet.
Bir tane bölümü var onun, tamam. Kız kardeşi var ya bunun.
Evet.
Ona böyle şey doktor mu ne oluyor işte bu böyle kontrol ediyor falan filan. Ondan sonra çok kulağına falan filan bakıyor işte çok sağlıklısınız ama ne yazık ki beyniniz yok. <laughs> Gibi bir laf sokması gibi bir şey.
<laughs> Güzel.
<laughs>
Zengin sen ne olmuş aptal herif?
Alacabileceğini mi düşün?
Beni parayla satın alacabileceğini mi? Alacabileceğimi düşünmedim. Alabileceğimi düşündüm. Belki ondan olabilir.
<laughs>
Şey gitmeyin, hayır. Zaten önümden 300 kere aynı araba geçiyor. Sürekli aynı yere gidip dönüp duruyorlar.
Evet ve yanımıza gelmediniz ki. Uçup duruyorsunuz.
Uçup duruyorsunuz. Bir yanımıza gelseniz belki daha farklı şeyler konuşuruz. Ha bir de uzaktaydı bu değil mi?
Evet.
Bağırıyor. Hey ben çok zenginim. Bak 10.000 liram var.
<laughs>
<laughs> Nerede kredi çektim? Hayır.
Hayır gitti lan işte ne. Zorla şey yapıyor bak.
<laughs> Çok güzel bir cevaptı bence. <laughs> Allah rızası için bir ekmek parası.
Verme şuna ya.
Ben uçan dilencilere para vermem.
<laughs> Evet uçuyor. Dilenci bizden iyi giyinmiş valla.
<laughs> Ben çok mutlu galet halinden. Saçı kanıyor şu an.
<laughs> Evet.
Gördüğüm kadarıyla. Al şu 10.000 lirayı, bana yaramaz. Aşk insanı beter ediyormuş. Yemin ediyorum kanser oldum.
Yerledi bakayım şunu.
Şunu oynayacağıma Yarım saat Roblox ya da Minecraft oynasam bu etkiyi yapmaz de bak. Bu kadar açık söylüyorum sana.
Şu etki yapardım.
<laughs> Allah sevdiğine versin abi. Aradan 2 gün geçer. Halil'e görev veren Memduh amca polislere Halil yaptı diyerek ev adresini verir.
Breaking Bad.
<laughs> The Breaking Bad Original Series. Halil'in yolu. Better Call Halil. Kapı çalıyor. Acaba kim? Ve Halil'i polis yakalar ve hapise atar. Ve bu macera burada sona erir.
Bu da.
Bu da sona erir.
<laughs>
<laughs> Erir ama eriyor. Bir anda Buda'nın eridiğini düşün. <laughs>
Hayır.
Öyle bir...
Hayır. Hayır. Diyor ki yani ve bu macera yani. Bu macera. Bu da sona erir.
Bu da sona erir.
<laughs>
Ama maceraya bir şey olmaz. O sabittir her zaman. Timsah oyun.
Hayır ya.
Timsah oyun.
Neden? <laughs>
Şimdi gelip bize timsah oyun.